Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dost kanalımız ile beraber, yani beraber yani dost kanalımız A bir göz atacağız tekrardan. Dost kanalımızın adı W W of History diyeyim. W W History. Niye dokuz video gözüküyor? Videoların mı sildi bu çocuk? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere W W History şu şekilde inceliyoruz. Full ses aç.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz bugün? W W E kartlarının part ikisini yapıyoruz yani. İkinci bu sefer on beş tane aldım. Aldım. Şimdi ilk paketimizden başlayalım. Hemen şöyle açalım. Bu arada iki bin on sekiz kartları.
Evet.
Ya benim bir tanıdık var. O benim için saklıyor. Ona da bundan teşekkürler.
Hı.
Ve evet, A J Styles
Evet. A J ile
ve The Godfather.
The Godfather güzel.
Yani ikinci paketimize geçelim.
Arkadaşlar bunlar bakkallarda çıkmazsa harbiden
Tekte John Cena geliyormuş. Randy Orton. Evet.
bir şey söyleyeceğim. Bunlar e, kartlar her yerde satılıyor resmen. Hangi şehirde, hangi ülkede demeyeyim de hangi şehirde yaşadığınıza bağlı arkadaşlar. Mesela diyelim ki İstanbul'da yoktur, Ankara'da vardır. Kadıköy'de yoktur. Evet, İstanbul İstanbul'da yok ama Kadıköy'de var, o kadar yani. Belki Nevşehir'de vardır. Belki de Adana'da yoktur. Kim bilir.
Güzel. Randy Orton ve Justin Aries. Güzel güzel. Bunlar çok güzel.
Nasıl evet.
Çünkü benim W W E kartlarım kayboldu. <laughs> Bildiğiniz kayboldu. Şöyle hemen açalım. Evet.
Kim bu? Ha.
Xavier Woods ve Raw Kadın Şampiyonu Alexa Bliss.
Xavier Woods çıktı. Alexa Bliss. Alexa Bliss çıktı.
Evet, güzel.
Harbiden güzel gidiyor.
İnşallah Brock Lesnar'la John Cena gelir.
Bu kartları satıp böyle birkaç liraya satabiliyorsun mesela. Diyelim ki Alexa Bliss en önemli yerinde durdur ama Alexa Bliss yirmi beş liraya satar. Ya da işte hmm, sallıyorum Jeff Hardy'yi otuz beş liraya satar. Matt Hardy'yi otuz yedi liraya satar iki farkla. Ee, sallıyorum. Vesaireden mesela Mark Henry'yi otuz bir liraya satar.
Randy Orton'u altmış iki liraya satar, fark etmiyor.
Bu bana hiç çıkmadı ve en sevdiğim dövüşçü olan Stone Cold çıktı.
Stone Cold. Hadi Bloodline. Götünüze Bloodline. <clears throat> Come Stone Cold said so. Bak şey bir konuşması var böyle. Hadi tükürüyormuş gibi konuşuyor biraz Stone Cold. Goes to the Stone Cold said so. Said so. Ben de eskiden Stone Cold hayranıydım, merak etmeyin. Yani benim e, ben de eskiden Stone Cold hayranıydım. Hatta sanırım compilation'ları falan yapardım ama ben şimdi her her yıl değişiyor, her ay, her gün değil, her ay, her gün vesaire. Her gün değişmiyor dedim, her gün değişiyor. Haftada değişiyor benimkiler. Benimkiler derken yani oğlum döverim bak, yanlış anlama.
Vay be. Stone Cold çıktı. İlk defa çıktı bu arada. Bana hiç çıkmamıştı Stone Cold. Zaten öbür videomdan da biliyorsunuz.
Valla bana da hiç çıkmıyor genellikle.
İzleyenler bilir. Bu arada arkadaşlar artık bunu her videomda söyleyeceğim.
Bana hiç çıkmadı hani, hiç. Hatta hiç. Hiç.
D-Generation yani kardeş kanalımız.
Hmm.
Abone olmayı unutmayın. Ve ve John Cena çıkıyor ve Neville W W E Welter şampiyonu.
Evet, kardeş kanal benim. John Cena çıkıyor.
Ama Stone Cold'un gelmesi çok güzel oldu ya.
Neville mi çıktı? Aynen.
Drak çıkıyormuş. Drak çıkarsa çok güzel olur.
Stone Cold Steve Austin. He got the bottom line. Come Stone Cold said so.
Drak çıkarsa gerçekten çok güzel olur.
Bir
Evet, ilk defa
dakika, kaliteyi biraz ayarlayalım. Gelişmiş yedi yüz yirmi p.
geldi. Robbie Drak çıkarsa gerçekten çok güzel olur.
Şöyle yapalım. Heh. Niye Fatih'sin? Ben Fatih.
Evet, ilk defa geldi.
Niye Poyraz'sın? Poyraz. Niye Fatih'sin?
Robbie Roode N X T şampiyonu ve Dean Ambrose geldi.
Niye Fatih? W çıkmış.
Bu da güzel. Dean Ambrose'u ben severim.
Dean Ambrose geldi.
Brock Lesnar kaldı tek.
Bak Dean Ambrose yetmiş beşten başlama.
Ve Drak. Drak var mı bilmiyorum.
Bak kanka sana söylüyorum, bu videoyu izliyorsan Dean Ambrose çok pahalıya satman lazım. Bak çok da değil de yani. Satıyorsan eğer en az kırk beş. Dean Ambrose çok iyi çünkü. Yani ya yürü git lan, bir kart için verilir mi falan diyenin ağzına çakarım. Vallahi de billahi de çakarım. Dean Ambrose çok iyi oğlum.
Arkadaşlar Drak da çıktı.
If you smell what the rock is cooking.
Oha. Ve Rusev, Rusev geldi.
He now Rusev.
Vay be.
Rus bir Rusev.
Bu, bugün kartlarda bir şanslılık
Kanka Drak'ı Drak'ı elli beşe altmışa sat. Stone Cold'u yetmişe sat. Ama dur, ekonomi çok fazla. Ne alakalı? Ee, Dean Ambrose o kadarsa Drak kırk sekizdir. Stone Cold da ellidir desek.
Var.
iki lira, hatta üç lira fark elli bir.
Evet, bugünkü kartlarda şanslılık var. Bu da ilk defa geldi bu arada. Sheamus
Sheamus çıkmış. Abi Sheamus o kadar değil. otuz liradan başla ya.
etiket şampiyonu ve
Etiket.
Kent, bir dakika.
Ne?
Gentleman Jake. Bunu ilk defa gördüm.
Ya o adama sinir oluyorum ya.
Ona hep böyle ilk defa yeni gelmiş herhalde bunlar ya.
Ama çubuk gibi adam. Ya şimdi belki öyle değildir de yani şimdikine bakmadım.
Hatırlamıyorum. Yoktu yani. Öbür videoyu da izleyin isterseniz de yoktu yani.
Ölmüştü falan.
Kartlarda hatta dövüş gelebilir.
Kartlarda.
Bu arada bizim bugün karate ile Karate Adam ve Asker Adam serisi gelecek.
Kart. Kartlarda. Kart.
Aynı Xavier Woods.
Acaba bellek bitiyor bazen.
Daha paketimiz var. Daha beş tane falan kaldı galiba.
Biraz hızlandıracağım. Özür dilerim ama.
Açalım.
Oraya geçtim. Geçtim.
Arkadaşlar bu arada aralarınızda bunu nereden buldun diye soranlar olmuş.
Geçtim geçtim. Heh, buraya din.
İnternette bakkallar, bakkallarınızda ve oyuncakçınızda yoksa e, internette de var bunların aynıları.
İnternette mi?
Açılmıyor.
Evet.
Aynısı Sheamus. Son dört paket. Paket kaldı. İnşallah
Biraz geçeceğim. Bellek doluyor çünkü.
Edge geldi. Çok güzel, çok güzel. Ve Neville aynı. John Cena'da çıkan. Ha, bu arada Seth Rollins gelmiş. Seth Rollins de yoktu bende. Son
Ya, Triple H ile Seth Rollins abi iki, iki pedigree'ci. Triple H'i bak. Yemin ediyorum üç, üç kart sat. Bak iki kart tam iki kart sat. iki tane Triple H varsa elli beş liradan satma. Düşersin yemin ediyorum. Bak satmak istiyorsan elli beş liradan başla. Triple H'e elli beş liradan başlayacaksın.
iki paket.
iki kart için.
İnşallah uğurlu gelir.
Fazla. Hadi bak bunun için Seth Rollins yirmi beş.
Bak.
yirmi. Hadi diyelim ki on beş.
Bana hiç Undertaker çıkmadı ya.
Yok. Bak Undertaker nah çıkar yani şey. <laughs> Oğlum ne diyorum lan dur. <laughs> Terbiyesizlik yapmayacağım ama şey Undertaker zaten çıkamaz yani. Onun için nadir nadiren çıkar o. Çünkü neden dersen şimdi git bakalım internete. Sana oradan mesela dokuz yüz doksan kutudan ikincisini versinler. Düşünsene bak dokuz yüz doksan dokuz kutudan, bak burayı dinliyorsun, dokuz yüz doksan dokuz kutudan ikincisini veriyorlar, bir bakıyorsun aslında birincisinde çıkıyor değil mi? Lan birincisine versene, birincisinde Undertaker varmış aslında değil mi? Mesela söylüyorlar. Birincisinde Undertaker vardı. <laughs> Ne oldu lan? Bana Undertaker çıktı, hangisini aldı? Birinci kutu. Ben ikinci kutuyu aldım.
Undertaker hiç çıkmadı bana.
Abi çok zor çıkar ya.
Undertaker çıkarsa çok güzel olur. Aynısı ya.
Çok zor çıkıyor harbiden. İzledim zaten de sizle beraber izliyorum.
Ve son paket.
Başkan şunu istiyoruz. Bu adamı istiyoruz. Hiç çıkmadı bize. Bu adamı istiyoruz.
Valla Taker, Mark Calaway çok zor çıkar, bak sana söyleyeyim.
Gözlerimi kapatacağım.
Mark zor çıkar Calaway.
Tamam mı?
Mark Calaway mı?
Kapatacağım sonra bakın. Bakın.
O kim lan? Triple H, Triple H, Triple H ile Triple H mi çıktı? Yok.
Şöyle.
Düz tut be.
Evet, kapattım. Bunu bakıyorum. Triple H geldi ya. Evet, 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 evet. Şimdi buradaki yenileri sayıyorum.
Drew McIntyre.
bir. Dean Ambrose.
Hı.
iki. Triple H.
Hı hı.
Başka Sheamus.
Hı hı. Sheamus.
Başka bu vardı.
Hı hı.
A J Styles da vardı. Stone Cold nerede ya? Heh. Bir de şu vardı. The Rock. Stone Cold'um yok. Stone Cold yok lan. Allah Allah. Aa, Stone Cold yok.
İşte bu, arkadaşlar devamını siz izlersiniz. Benim belleğim çok doluyor. Video çektiğim için. Şimdi bunu bir de yollayacağım. Herhangi video yüklemiyorum. Göstereyim size. Telif, telif hakkı var. Telif, telif. Telif hakkı var. Telif hakkı. Telif hakkı olduğu için telif hakkından telif hakkı yapalım. Arkadaşlar yirmi beş görüntüleme aldım. Artık değişik değişik videolar çekmek istiyorum bunun dışında.
Evet, bugün sizlerle birlikte Wrestling Revolution üçte çek.
Burada normalde ben montaj yapacaktım. Şuraya.
Arkadaşlar güzel şeyler anlatmıştım. Arkadaşlar yani şu an farklı oynuyoruz.
Aynen aynen yazacaktım buraya. Aynen.
üç yüz
Bakın. Ben buraya montaj yapacaktım arkadaşlar. Şu şek-, şu şekilde montaj yapacaktım.
düşünemezsiniz yani. O
Bakın.
kadar iyi anlatmıştım bak. Harbiden
Aynen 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 yazacaktım.
söylüyorum bak. Allah çarpsın demeyeceğim ama yemin ediyorum.
Aynen kardeşim yazacaktım. Yazamadım. Çünkü montajı yapıyorum, olmuyor abicim. Arkadaşlar bunu, bunu herkes bildiği için artık çekmeyeceğim. Abi herkes biliyor. Ben bomboş işlerle uğraşıyorum. Artık bilmediğiniz bir şeyler çekeceğim. Oyun videoları. Bay bay arkadaşlar.